Merhaba arkadaşlar. Şişecam hisse senedi ile alakalı bir değerlendirme talebi üzerine bu Şişecam'ın temel ve teknik analizini yapacağım. Takipçim benden istemiş. Bugünlerde genellikle Tüpraş, Türk Hava Yolları ve Şişecam gibi büyük işletmelerin yorumlarını yapacağım. Bu kapsamda değerlendirin. Şişecam'ı soran arkadaş pazarlama giderlerini sormuş. Bakalım nedir ne değildir. Önce bir grafik var karşımda. Şişecam hisse fiyatı geçtiğimiz iki üç yıl içerisinde on liralardan elli liranın üzerine çıkmış. Şu anda bir miktar geriliyor ve teknik olarak da şuralarda otuz beş T L civarında bir desteği mevcut. Hatta şurada bir de yatay düz giden kanal oluşturmuş. O kanalın da altına düşmüş bulunuyor. Hisse fiyatı kırk iki lira otuz kuruş. Bakalım temel olarak nedir? Sonra bu grafiği değerlendiririz. Detaylarına bakacağız. Şuradan detay penceresini ve bilançosunu açayım. Biraz aşağıya gelip bakalım. Evet, bilanço bu. İşletme geçen sene kırk sekiz milyar T L ilk üç ayda hasılat gerçekleştirmiş. Bu sene kırk milyar hasılatı var. Toplam kaynaklar yüz altmış altı milyar liradan, şöyle göstereyim, ekrana hareket gelsin, üç yüz yirmi üç milyara yükselmiş. Bakalım, dönen varlıklar yetmiş üç milyar liradan yüz on sekiz milyar liraya yükselmiş. Evet. Kısa vadeli borçlar otuz dokuz milyar liradan yetmiş milyar liraya yükselmiş. Evet, arkadaşın sorduğu pazarlama giderleriydi. Ona bir bakalım. Pazarlama giderleri geçtiğimiz sene ilk üç ayda altı milyar lira. Bu sene yine altı milyar lira seviyesinde. Yatırım faaliyetlerinden giderler, gelirler var. Bunlar oran olarak pek değişiklik göstermemiş. Ve en aşağıya gelip baktığımızda net kar beş nokta üç milyar liradan iki nokta üç milyar liraya yüzde elli oranında daha fazla, hatta gerilemiş. Değerli arkadaşlar, balinalar bu net kâra bakacaktır. Bakarlar. Dolayısıyla hisse fiyatına etki etmesini düşünebiliriz. Şişecam vasatın altı bir verimlilikle çalışan bir işletme. Bu çok eski yıllardan beri böyle ama öyle olmasaydı hisse döviz bazında çok daha iyi yerlerde olabilirdi. Yapacak bir şey de yok. Bu pazarlama giderleri denilen olay bir analistin zor ulaşabileceği bir nokta. Bunun üzerinde fazla durmamak gerekiyor. Pazarlama giderleri dediği bu altı milyar lira Eskiden de iki bin onlu yıllarda da iki bin onlu yıllar boyunca hasılatın yüzde on ikisi civarında idi. Şöyle biraz aşağı geleyim. Evet, pazarlama giderleri ve hasılat. iki bin yirmi yıllarda da bu böyle. Bir değişen durum yok. Bu konuda bir stabilite korunuyor. Çok çok eskilerde pazarlama giderleri hasılatın yüzde sekizi civarındaydı. Ama o dönemler başka. Ancak işletmede verimlilik noktası hiç değişmiyor. Hisse T L bazında stabiliteyi koruyor. İşletme hakkında bu bahsettiğim mevzular güvenilirliği belirliyor. Ne olduğunu biliyorsun. Öz varlık karlılığı da stabil. Bakalım öz varlıklarına. yetmiş altı milyar lira olan öz varlık giderek büyüyerek yüz elli altı milyar liraya ulaşmış durumda. Karlılıkta düşüş var ama bu öz varlık karlılığı da stabil yüzde on seviyesinde. Pandemi sonrasında yüzde otuz öz varlık karlılığına ulaşmıştı. Bu sene yüzde ona geri döndü. Panik bundan dolayı sanıyorum. Hisseye çok kızan, bozulan vardır. Ben şahsen otuz altı T L ve alt bölgesinden hisseye yatırım yapabilirim. Yabancı yatırımcı da yapabilir diye düşünüyorum. Oralara geldiğinde değerlendiririz. Zirveden yüzde otuz beş eksi yapmış olur. Ama herkes kendi yatırım kararını kendisi versin. Sonra sen demiştin ben aldım, zarar ettim demeyin. Şişecam eğer bir portföyde bulunuyorsa o portföyü zenginleştirir. Uzun vadede portföyün karlılığının azamileşmesine katkı sunabilir. Evet değerli arkadaşlar. Bir de şu var. Konkordato ilan etme riski yoktur. Borçlarına bakalım. yüz on sekiz milyar dönen varlık, yetmiş milyar lira kısa vadeli borç var. Değerli arkadaşlar, işletme kısa vadeli borçların ödenmesinde stoklara bağımlı değil. Dönen varlıklar hem nakit açısından büyümüş, hem alacaklar açısından büyümüş, hem de stoklar açısından büyümüştür. Bu dönen varlıkların dengeli bir büyümesiyle karşı karşıyayız. İşletme altı aylık bilanço finansal sonuçlarını yirmi dokuz Ağustos günü açıklayacak. Perşembe akşamı oluyor. Evet, durum bu. Teknik olarak da bakalım. Arkadaşlar, şişecam hisse senedi, hisse senedi fiyatı daha fazla düşme ihtimali var. Bu nedenle risk büyük. Bu şişecam iki bin yirmi üç yılında ucuzdu. iki bin yirmi dört yılında pahalı. Bu nedenle hisse yürümüyor. Şurası iki bin yirmi dört yılı. Hisse yürümüyor çünkü pahalı. iki bin yirmi üç yılında ucuzdu. Geri çekilmeler alım fırsatıydı. Hatta iki bin yirmi üç yılının sonunda dahi bir alım fırsatı görülmüş iki bin yirmi dörde yönelik. Fakat çok kısa sürmüş. iki bin yirmi üç yılında bu seçim dönemi öncesinde biraz geri gelmiş. O da alım fırsatı olarak görülmüş. Çünkü hisse bir parça ucuzdu. Ancak iki bin yirmi dört yılında hisse pahalı.
Bu nedenle hisse yürümüyor. Yatırımcının önce bunu anlaması gerekiyor. Ama iki bin yirmi dört yılı diplerden uzun vadeli üç yıl ve üzeri portföylere alınabilir. Bakacağız. Biraz evvel kırk beş desteğinden söz etmiştim. Bu kırk beş elli beş aralığında bir bant, yatay düz giden bir bant vardı. Burayı aşağı kırdı ve bir karar verdi. Bu aşağı kırmasıyla birlikte bütün herkesin beynine tedbirini al sinyali geldi ve beyinlerimiz bize bu hisseyi sat, bu hisse düşecek bak diyerek bizi bundan sonra düşüş yönünde motive edecektir. Hisseyi elinde tutanlara o kişilerin beyinleri bu hisseyi sat komutunu verme yönünde insanları güdüleyecektir. Çünkü göz gördü, beyin tehlikeyi fark etti ve insanları o tehlike doğrultusunda kaçmaya yönlendirecektir. Evet, otuz beş lirada ana desteğimiz var. Geçmişten gelen trendin ana desteği. Onu şu şekilde çizelim. Evet, şöyle şurada bir ana destek var. Bu destek çok güçlü. otuz beş lira desteği çok güçlü. Kolay kolay kırılmayacaktır. Ama burada püf noktası altı aylık bilanço. O da çok berbat gelir. Hisseye bir aniden mal boşaltma gelirse otuz beşin altına da sarkabilir. O zaman destek meslek kimse görmez. Ama normal şartlarda, normal yürüyen bir piyasada çok da berbat bir bilanço çıkmazsa ama fiyat da geri gelirse otuz beş lira seviyesi burada güçlü destektir. Eğer otuz beş aşağı kırılırsa uzun vadeli trend aşağıya dönebilir ve şişecam hissesi yıl boyunca, iki bin yirmi dört yılı boyunca bu yılın sonuna kadar ayı piyasasına girdi diyeceğim. Hatta iki bin yirmi beşin belki ilk üç ayında da güzel bilançolar gelene kadar, artık ne zaman gelecekse ayı piyasası sürebilir. Diplerden alım yapılabilir. üç yıl ve üzeri vadeyi gözetmek şartıyla, ama alternatif maliyeti de var bunun. Zamanlamayı size bırakıyorum. Biraz daha şöyle, evet, otuz beş lira. Aslında otuz altı da olabilir. Şöyle yapalım. otuz altı otuz beş arası burası destek. Çünkü tam destek noktasına gelmeden almak isteyen bir talep bulunursa tam destek noktasını beklemez, biraz yukarıdan da alabilir. Şurada bir teknik durum da var. kırk üç ile elli beş arası bir bant var ya, hani aşağı gelirken bu bandın genişliği kadar aynı oranda, aynı büyüklükte aşağıya gelme, minimum o oranda aşağıya gelme durumu. Bu da teknik olarak bilinen, konuşulan, teorik olarak düşünülen bir konudur. Şuradaki kanalın, paralel kanalın genişliği kadar kanal kırıldığında aşağıya geliş beklenebilir. En az o kadar.
Aşağıya geliş beklenebilir. Bu teknik bir, psikolojik bir beklenti. İşte psikolojik niçin diyoruz? Çünkü burada görsel var karşımızda. Beyin bunu gördükçe seni tehlike var, kaç diyor. Sen bunun farkına varamıyorsun belki ama seni otomatik olarak beyin yönlendiriyor. Sen beyninin sana yarattığı oyunu oynuyorsun artık. Tehlikeye karşı beyin seni korumaya çalışıyor. E, koruyacak, hayatta kalmak için, senin hayatta kalman için beyin seni uyaracaktır. Evet arkadaşlar, şişecam temel ve teknik analizini yaptık. Bunu bir takipçimin ricası üzerine yaptım. Diğer takipçilerimin de istekleri var ama elimden geldiğince, zaman bulabildiğimce bunlara cevap vermeye çalışıyorum. Sizlere borsa ticari hayatınızda üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Kolay gelsin.